Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. otuz Ramazan otuz sahabi çalışmamızda bugünkü sahabe efendimiz Can pazarında Sa'd İbni Ebi Rebi radıyallahu anh. Dünya bir yarış yeridir. İnsan da orada yarışanlardan biri. Doğum ve ölüm bu yarışı başlatan ve bitiren çizgi. Hayat bu çizgiyi takip etmekten ibaret. Ömür de bu arada geçen bir zamandır. Mümin gönlünü Allah ve Resulüne tam teslim etmiş bir yiğittir. İslam'ı yaşarken dininde tam bir ihlasa sahiptir. Hiçbir sevgi onu bu çizgiden ayıramaz. Allah ve Resulullah sevgisi onda her şeyin önünde gelir. Malın, canın, evladın, makam, mevki, para, pul ve bütün sevgilerin önündedir. Çünkü mümin imanın tadını almış, özündeki cevher ışığıyla hak ve hakikat görmüş ve Allah'a tam teslim olmuş bir insandır. Teslimiyet ve ihlas, ashab-ı kiramın en başta gelen özelliklerinden biriydi. Allah ve Resulüne sıdık ile teslim olmak ve o çizgide ihlasla yürümek, sevgili Peygamberimizin güzide dostlarının vazgeçilmez ahlakıydı. Hayatında devamlı ihlas üzere yaşamak ve o çizgide bir ömür sürmek ne büyük bahtiyarlık, ne büyük saadet. Fahri kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Allah Sa'de rahmet etsin, Allah ve Resulüne hayyen ve meyyiten hulus üzere olmuştur buyurduğu Sa'd İbni Rebi radıyallahu anh, Ensar-ı kiramın ileri gelenlerindendir. Birinci akabede İslam'la şereflenmiştir. İkinci akabede de bulunduğu için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e iki kere beyat etme şerefine nail olmuştur. Sa'd İbni Rebi radıyallahu anh Ensar'ın zenginlerindendi. Sevgili Peygamberimiz aleyhisselamın Medine'ye teşrif edip de Ensar muhacir arasında din kardeşliği kurunca onu Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anh ile kardeş yaptı. Onun gösterdiği din kardeşliğine tarihte ender rastlanır. O muhacir kardeşini öz kardeşten üstün tutarak ona her türlü izzet ve ikramda bulundu. Onun din kardeşliğine bu şekilde düşünmesi bütün ümmete ibret oldu.
Sahabe-i kiram efendilerimiz gönüllerini Resulullah Aleyhisselam'ın sevgisiyle öylesine doldurmuşlardı ki, ölmek üzereyken dahi hep o sevgililer sevgilisini düşünüyorlardı. Can pazarında bile onu düşünmek, o sevgiyle can vermek veya o sevgiyle dirilmek, bu bir sadakat ve teslimiyet ölçüsü olsa gerek. Uhud günü Sa'd İbni Rebi öylesine canhıraş çarpıştı ki yara almadık yeri kalmadı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz savaştan sonra ona sordu. Acaba Sa'd İbni Rebi ne haldedir? Şüheda arasında mı yoksa yaralılar içinde mi? Ona doğru on iki kargı ile hücum olduğunu gördüm buyurdu. On ara, onu arayıp bulması için Muhammed İbni Mesleme'yi gönderdi. Mesleme yaralıların bulunduğu yere vardı ve "Ya Sa'd İbni Rebi' diye çağırdı. Birkaç kere seslendi, bir cevap alamadı. Nihayet "Ey Sa'd, beni sana Resulullah gönderdi" deyince zayıf bir sesle "Ben ölüler içindeyim" diye cevap verdi. Muhammed İbni Mesleme radıyallahu anh onu şüheda arasında kılıç ve ok yaralarıyla vücudu delik deşik olmuş bir şekilde son nefeslerini alıp verirken buldu. Sa'd onu görünce gözlerini açtı ve Muhammed İbni Mesleme'ye hitaben şu tarihi sözlerini son olarak söyledi. Resulullah'a selamımı söyle. Cennetin kokusunu duyuyorum. Kavmine de benden selam söyle ki Akabe'de Resulullah'a verdikleri ahitlerini unutmasınlar. Gözler bakar oldukça, kirpikleriniz kımıldadıkça Resulullah'a düşman yaklaşacak olursa Allah indinde mazur olamazsınız dedi. Muhammed İbni Mesleme Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna gelip Sa'd'ın selamını ve kelamını tebliğ etti. Bunun üzerine Efendimiz aleyhisselam "Ya Rab, sen Sa'd İbni Rebi'den razı ol" diye dua etti ve Allah Sa'd'e rahmet etsin. Allah'a ve Resulüne hayyen ve meyyiten hulus üzere olmuştur buyurdu. Onlar Akabe'de verdikleri söze sadık kaldılar. Verdiği sözde duranın ücret ve mükafatı ise cennet.
Allahü Teala onlara bu garantiyi verdi. Sa'd İbni Rebi radıyallahu anh da bu mükafata erenlerdendi. Cenab-ı Hak bizlere de onun aşkını, muhabbetini ve sadakatini nasip eylesin. Bizleri şefaatine erdirsin inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.